Bölgemizin en çok takip edilen Arı Haber kanalının YouTube ve diğer sosyal medya hesaplarından herkese iyi akşamlar. Değerli izleyenler, Trabzonspor'umuz ne yazık ki bu akşam on beşinci on altıncı haftada ilk mağlubiyetiyle tanıştı. Ve gerçekten çok rezil, berbat bir futbol oynadık ve berbat bir takım vardı sahada. Yani bu konuyla ilgili ne söylenir, ne anlatılır onu da bilemiyorum. Biraz tabii gergin bir durum var şu anda. Yani bir sıfır öne geçtikten sonra skorun bu hale gelmesi, oyunun bu hale gelmesi akıl alır gibi değil arkadaşlar. Yani Abdullah Hoca'nın böyle yan pas yapma sevdasında ne zaman vazgeçeceğini, ne zaman Trabzonspor'a atak hücum bir futbol oynatacağını merakla, heyecanla bekliyoruz. Ya böyle bir şey olur mu sevgili izleyenler? bir sıfır öne geçtik. Hadi diyelim rolantiyi aldın, sağ pas sol pas yapıyorsun. Topu ayakta tutmaya çalışıyorsun. Ama Antalyaspor'a bir şey olmuş arkadaşlar. Deli gibi koşuyorlar. Yani bir acayip takım Antalyaspor. Bundan önceki maçlarda belki de ligin en zayıf iki üç takımından bir tanesi diye düşündüğüm Antalyaspor bugün çok akıl almaz bir futbol oynadı. Yani ne yapacağımızı biz de şaşırdık sevgili izleyenler. Şimdi arkadaşlar burada bütün suç kimde biliyor musunuz? Bütün suç Abdullah Avcı'da. Yani hocam biz şimdi senin hocalığını çok beğeniyoruz, takdir ediyoruz. Ancak taktik konusunda samimiyetimle söylüyorum. Abdullah Hoca bugün sınıfta kalmayı bırak, bir sınıf iki sınıf aşağı düşürülmesi gerekiyor. Yani bir bir olduktan sonra bile, iki bir olmadan önce bile, iki bir olduktan sonra bile top bize gelince sağa sola pas veriyoruz, geriye pas veriyoruz. Ya iki bir öndeyiz daha, kaleciye niye top veriyoruz anlamıyorum ya. Ya şu topu atın ileriye, gidin ileriye. Ya bir kazma Cornelius var, öbür kazma Canini midir ne nedir anlamadım. Bir acayip top oynuyorlar arkadaşlar. Çok gerdiler bizi. Yani hakkınızı helal edin. Biraz darlandık bugün maç izlerken. Neyse bu Nwakaeme demek ki arkadaşlar çok büyük topçuymuş ya. Vallahi helal olsun adama ya. Adamın olmadığı maçta demek ki böyle oynuyoruz biz. Yani böyle oluyor. E, Nwakaeme inşallah bundan sonra sakatlığı ciddi değildir ve bundan sonraki maçlarda e, onsuz kalmayız. Yoksa durumumuz hiç iyi değil sevgili izleyenler. Tabii ki şampiyonluk yolunda en şanslı takım yine biziz. Ama e, iyi yandan bakarsak tabii olaya, e, böyle bir darbe almamız belki de bizi kendimize getirecektir. Futbol, bizim oyuncularımızda şöyle bir hava var sevgili izleyenler. Yani biz büyük takımız, büyük oynuyoruz. Biz bu Antalya'yı zaten yeneriz. Biz öyleyiz, biz böyleyiz. Bizi kimse yenemez havasında oynuyorlar. Oy sevgili izleyenler, aklımda bir sürü şey vardı. Çoğunu şaşırdım zaten. Ancak e, Uğurcan'a da bir parantez açalım. Uğurcan, Uğurcan bugün kötü günündeydi. Yani şu hatalı verdiği iki geri pasın kendisine gelen iki toptan sonra e, pas vermeye çalıştı. Rakibe verdi. Onlar gol olsaydı gerçekten çok daha büyük bir fiyasko yaşanacaktı bu akşam. Ancak o pozisyonlar golle sonuçlanmadı ve Uğurcan kendisini kurtardı. Gerçi penaltı pozisyonunda da fena değildi ama kurtarmadı. Yine de Uğurcan bugün çok eksi bir not aldı. Zaten bugün sahada artı not alan kim var sevgili izleyenler? Belki bir Hugo biraz iyi oynadı. Gitti geldi. O birkaç pozisyonda pozisyona bile girdi arkadaşlar adam. Ama ne yazık ki topa Golle sonuçlandıramadı ve ne yazık ki bugün puan kaybetmek zorunda kaldık. Tabii e, bu maçtan sonra böyle e, maçın hakemi Zorbay Küçük beyefendiden de bahsetmeden geçemeyeceğiz arkadaşlar. Yani şu güzelim maçın belki uzatması dört dakika olmasının sebebi Zorbay Küçük değildir. Ancak e, dikkat edin, maçta bütün inisiyatifini Antalyaspor lehine kullandı. Bizim bir penaltımızı vermediler. Onda tabii belki var suçlu olabilir ancak ne yazık ki Zorbay Efendi de bizim o penaltımızı görmekte çok zorlandı. Gözlükle mi çıkması gerekiyordu maça? Tabii onu bilmiyoruz. Ona bir şey diyemeyiz. Onun sağlık sorunları kendisini ilgilendirir. Ancak ne yazık ki bugün bizim aleyhimize bir maç yönetti. Her pozisyonda e, topun rakipte kalmasına sebebiyet verdi. Çok pozisyonda mesela Bakasetas'a yapılan çok pozisyonda ne yazık ki düdüğü çalmadı ve oyunu durdurmadı. Devam eden toplarda hep top bizim kalemizde tehlikeli bir atakla sonuçlandı. Onun için hakemi hiç beğenmedik bu akşam. Hakem ne yazık ki Trabzonspor'a ilk mağlubiyetini tattırmak için sahaya çıkmış gibiydi. Sevgili izleyenler, bugün sahada beğendiğimiz tabii kimse yok. Onu söyledik ancak e, Siopis'in niye yedek kaldığına çok şaşırmıştık. Tabii Siopis oyuna girince biraz ümitlendik. Çok koşan son haftaların formda oyuncusu Siopis ve Abdülkadir Ömür'ün niye oynamadığını da düşündük. Ancak saha çok kötüydü arkadaşlar. Abdülkadir Ömür bu sahada oynayamazdı. Zaten bu sahada kıran kırana geçti maç. Yani iyi, iyi ki bu sahada e, kazasız belasız atlattık. Nwakaeme'nin sakatlığı ciddi değilse gerçekten bu sahada ucuz atlattık sevgili izleyenler. Onun için bu maç E, Abdülkadir Ömür'ün maçı değildi. Abdülkadir Ömür'ün e, hafif sakatlığı var. Bu haliyle sahaya çıkmaması doğruydu. Hocayı tek bu konuda e, takdir etmeyelim. Takdir edilecek bir yanı yok bu akşam. E, destekleyelim diyelim hocayı bu konuda. Bu konuda doğru yaptı sadece. Diğer yaptığı her şey yanlıştı bu akşam Abdullah Avcı'nın sevgili izleyenler. Bütün kararları yanlıştı. Takım sağ sol pas yaparken neden ileriye atın, ileriye gidin, ileriye doldurun. E, son beş dakika oynam, oynayacak olduğunuz futbolu bir yirmi dakika otuz dakika oynayın. Ne olur yani illa son beş dakikaya mı sığdırmak lazım o güzel futbolu? Yani Antalyaspor seni basıyorsa bir ver kaç yap, bir şey yap, ileride çoğal. Ee, ve golle buluşma şansın daha çok olsun. Son beş dakika oynadığımız oyunu son on beş dakika yirmi dakika oynayabilseydik bu maçı çevirme ihtimalimiz bile vardı. Neyse sevgili izleyenler, bu akşam ne yazık ki üç puanı alamadık. üç puanı kaybettik. bir puanı da kaybettik. bir puanı aldığı, alsak bile üzülecektik ancak ne yazık ki o üzüntüyü bile yaşayamadık. Çok daha fazla üzüldük. Neyse darısı başımıza. Şampiyonluk şansı en çok olan takım olarak yine lideriz ve oran olarak da muhtemelen yine en öndeyizdir. Onun için sıkıntı etmeyelim, moral bozmayalım. Ne kadar çok sinirlensek de darlansak da içimizde tutalım. Destek olmak her zaman biz Trabzonspor taraftarı olarak bizim görevimizdir. Lütfen görevimizi yapalım. Şampiyonluğu kaçırmayalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum.